Başladı.
Evet, The Best of YouTube Channel Hekosamu yapımcısı takip edenleri ve izleyenleri. İşte sizler için yine çılgın ve müthiş bir icat buldum. Kulak temizleme operasyonu. Gereken malzemeler: bir tane pipet ve süpürge makinesi.
yirmi beş yıllık süpürge makinesi.
yirmi beş yıllık süpürge makinesi. Ne yapıyoruz önce? Pipeti alıyoruz. Buraya sıkıştırıyoruz. Hiç hava olmayacak şekilde. Daha sonra makineyi çalıştırıyoruz. Kulağımıza bakın böyle sokuyoruz. Tamam mı? İşte The Best of YouTube Channel yine çılgın icatlar buldu. Sizler için buradayız. Açıyorum. Evet. Evet. Bakın. Evet. İşte böyle. Sizler için buradayız. Bunları yapıyoruz. The Best of YouTube Channel Hekosamu yapımız. Only follow me, only subscribe me, only watch me, only share me. Please, пожалуйста, bitte. I love you world, I love you peoples, I love you. Thanks so much.